Ne işlerine?
Bulunduğumuz yer Karasu'nun Karamüezzinler Mahallesi. Yakınları tarafından kendisinden bir süredir haber alınamayan Hatice Kızıl evinin bahçesindeki barakada iple asılmış halde bulundu. Yakınlarının acı tabloyla karşılaşması üzerine durumu 112 sağlık ekiplerine ve jandarma ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri 60 yaşındaki Hatice Kızıl'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Bunun üzerine savcılık olay yerine gelerek soruşturma başlattı.
Onu görmedim. Ben sadece bir daha da bakmadım.
Sandalye var mı? Sandalye var mı?